Herkese selam arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben de Eflin.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ve bugünkü videomuza konuk olan telefondan bize bağlanan Alper var.
Evet.
Alper.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün Alper'e telefondan bağlandık ve şimdi hep birlikte oyun oynayacağız.
Evet.
Bu arada Alper bizim takımımızın kodunu verelim. Belki oynayanlar falan gelmek ister.
Bence knockout oynamalıyız abla. Daha heyecan. Aa, sende knockout mı yok?
Bende knockout yok. Alt maden oynayacağız arkadaşlar.
Knockout yok. Evet, alt maden.
Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Bu arada takım kodumuz
Sonra takım ben kurunca knockout'ı.
bu arada XS9LGFDZ.
Evet.
Takımımıza gelebilirsiniz. Şimdi hazırım. Start verin.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ekran kaydı almayı unutmayın.
Ekran kaydını başlattım. Bu arada elime buz tutuyorum çünkü parmaklarımın uçları acıyor.
Evet, bekliyoruz.
Haydi bakalım başlıyoruz arkadaşlar şimdi.
Ben şu an çoğunlukla sessiz olmayı
<gasps> Kalep var. Karşıda kalep var.
Ne?
Karşıda kalep var.
Ben sessiz ol.
Kalet mi var?
Dede dede.
Ha, Diamond. Diamond'ı ben istiyorum.
Diamond değil o.
Arkadaşlar öldürdüm birisine.
Dynamite.
Şimdi şu...
Aa!
Aa arkadaşlar beni öldürdü. Çin yazılı dede öldürdüm.
Herkes tek tek birini öldürüyor. Bu ne?
Dynamite.
Arkadaşlar beni öldürdüler ama.
Dynamite.
Kimde bizim elmaslarımız? Hiç elmasımız yok.
Aa, Eflin.
Aa.
Ay Tuana. Senin adın artık Lil Tuana mı?
Yine. Evet. Lil Tuana ismi arkadaşlar. Bu arada bir şey diyeceğim. Alper elmasımız hiç yok. Elmas... Alper beni saniyesinde öldürüyorlar.
Ya şu kol çok öldürüyor.
Benimki salise salise. Bir saniyesi.
Evet God hepsini öldürdü ve...
Zaten
Arkadaşlar ablam daha yeni yeni Brawl Stars'a alıştı. Gold diyor koltuğa.
Arkadaşlar
Gold.
yeni yeni Brawl Stars'a geldi de neden bu kadar 7 tane 6 tane karakteri var?
oha bunlar çok güçlü.
Aynen bayağı güçlü ama
Alper bundan çıkalım. Bunlar acayip güçlü ya. Bunları hiç yenemiyoruz.
çıkamıyoruz. Onlar kazansın.
Çıkamıyoruz maalesef.
Bir tane daha elmas kapsınlar.
Müsaade edelim kazansınlar.
Aynen savaşmayalım, boş verin. Bunlar sıkıntı.
Ben savaşçı.
Acayip sıkıntı arkadaşlar.
Alo.
Sanırım kupaları ve enerjileri çok yüksek.
Ama bizim de normalde kupalarımız yüksekti.
Kupalarımız bizim o kadar yüksek değil ki.
Alper'in bayağı yüksek.
Evet.
Böyle olunca kupamız düşüyor bu arada aslında.
Yani kaybedince kupamız düşüyor.
Maalesef.
Yıldız oyuncu zaten direkt orada gold oldu.
3 kupa.
Devam. Şimdi bu oyundan çıkacağız. Bir tane daha oyuna gireceğiz arkadaşlar. İlk öncelikle şuradan bir savaşçı önereyim.
Elmas kapmacada kim var?
Bana savaşçı önerin. Bana savaşçı önerin.
Bence bu iyi ya.
Bu arada size savaşçılarımı göstereyim. Shelly var, Nita var, Colt var.
Herkes takım kodundan çık diyebilir mi?
El Primo'yu alacağım arkadaşlar ben. Şunu bir yükseltelim.
Herkes takım kodundan çık desin. Abla çıktı.
Ne yapacağız?
Dur ben sizi davet edeceğim. Dur. Şimdi
Arkadaşlar ben bu turda El Primo'yu alacağım.
Haydi.
Tamam, knockout'a oynuyoruz.
Tamam, hazırı veriyorum.
Ben burada Carol'ı almak istiyorum.
Bence
Carol'ın burada çok iyi çünkü benim.
benim de Jessim burada çok iyi.
Tamam, al. Ben de El Primo'yu alıyorum. Yükselttim yine.
Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Knockout Darboğaz oynayacağız.
Knockout ama 3 tur.
Evet.
Hiç durmadan 3 tur oynayacağız.
Oha.
Evet. Ama ben kazanıyorum knockout'ta genelde Carol'la oynadığımda.
Sen kazanıyor musun? Ben en fazla
Evet.
Şu karşıdaki El Primo'yu öldürebilsem.
boğula çok fazla kazandım. O zaman ben neden boğu almadım oğlum?
Öldüm.
Öldürdüm El Primo'yu.
Saçmalık.
Tamam, onlar geri gelmiyor zaten bir daha.
Şimdi bir dakika şurada duracağım. Enerjimi yükselteceğim arkadaşlar. Enerjimi azıcık yükselsin.
Bir daha onlar geri gelemiyor zaten.
Ölenler geri gelemiyor mu?
Yes be.
Diğer turda şimdi geleceğiz.
Zafer arkadaşlar, zafer aldık.
Evet yani kazandık.
Evet.
Dur dakika, ben hareket edemiyorum.
Şimdi bir tane daha kazanmak istiyoruz.
Ding, ding. Eflin sen geber.
Ay, dönme özelliğimi kullanacaktım ya.
Eflin sen geberdin.
Hadi hadi öldürün.
Sen öldürsün de ben tek başıma yaparım bu işi.
Öldürdüm ben bir tane.
Bak şimdi.
Öldürdüm ben bir tane daha. Arkadaşlar biz bence bunu kazanırız. Zaten tek kişi kaldılar.
Rosa kaldı bir tek.
Rosa'yı öldürün. Benim enerjimi toplamam lazım.
Ben Rosa'yı alırım ya. Ben Rosa'yı alırım ya.
Alper öldür Rosa'yı.
Ben Rosa'yı
Kaçıyor arkadaşlar Rosa. Bekleme uyarısı veriyor bana.
salak Rosa.
Çünkü yerinde hareket etmeden oynuyorsun.
Gelin bir. Öldürelim şu Rosa'yı hep birlikte.
Tamam.
Ben öldüremiyorum ki.
Hadi. Evet.
Tamam.
Neyse, zafer yaptık.
Zafer.
Yap.
Zafer yaptık arkadaşlar yine.
Easy peasy. Tamam. Yıldız oyuncu be.
Yes arkadaşlar. Yıldız oyuncuyu Alper yaptılar. Knockout Darboğaz güzelmiş. Bence buna bir tur daha girebiliriz.
Ben tekrar oyna dedim. Seni bekliyoruz.
Tamam.
Ben de.
Tamam, ben de tekrar oynadım.
Alpimo. Hadi.
İnşallah çok güçlüler gelmez.
Ben diğer oyuna kesinlikle boyu alacağım.
Aynen. Aa.
Ne?
Eşleştirme yapamadı. Etkinliğin süresi dolmuş.
Aa, süre dolmuş. O zaman ben şöyle boyumu alayım.
Arkadaşlar benim Brawl Pass benim bitti şimdi. Benim Brawl Pass bitti.
Bo.
Şimdi savaş kutusu açacağım.
Ay lütfen karakter çıksın.
Tamam, savaş.
Yok, çıkmadı. Bir tek El Primo güç çıktı arkadaşlar.
Evet, 6 yazınca. 6 ya da 5 yazınca bu arada çıkıyor.
Ya da 8.
O bir kere mega kutuda oluyor.
Tamam hadi başlayalım. Hazırım diyorum.
5 çıktığında oluyor. 6 veyahut da 4 yazdığında oluyor.
Bana karakter önerebilir misiniz ilk olarak? Yoksa bu kalsın mı?
Tam dur. Bakayım.
Durun size gönderiyor.
Arkadaşlar şimdi Eflin karakterleri de bunlar bu şekilde. Ben buradan Eflin kesinlikle Poco'yu al.
Ya Poco çok güçsüz.
Hayır, nasıl çok güçsüz? Beni geçen oyunlarda hep Poco öldürdü ve senin onda kupan çok yüksek.
Bana savaşçı önerdin ya.
Lou'yu önerdi ama Lou'yu alamam. Lou azıcık benim güçsüz. Lou normalde tek kural.
Tamam.
Hadi. Okey deyin. Okey de Alper.
Bunu alayım, diğerkini mi alayım?
Arkadaşlar benim Bella'm ve Frank'im de var. Ve Lou var.
Alper hadi tamam de.
Diğerkini mi alayım? Ay bunu mu alayım, diğerkini mi?
Bu.
Buna.
Tamam arkadaşlar, şimdi hemen tekrar giriyoruz. Şimdi elmas kapmacadayız. Bakın biz onlardan güçlüyüz işte.
Benim silahım kal.
Bak ben sana Poco'yu ondan al dedim.
Aa Elif. Elif.
Elif kim be?
Arkadaşlar şimdi Elif'i öldürün, Elif'i öldürün bir.
Baksana Elif var.
Elif'i öldürün, Elif'i halledelim.
Elif var.
Hallettim ben,
Bir
Sen bilmiyorsun.
öldürdüm.
dakika, benim saklanmam gerek.
Elmas var mı sende?
Yok.
Lil, Lil, Lil kaç
Ölecektim.
Poco'yu öldürün, Poco'yu öldürelim.
Lil. Tamam, en güçlü şeyimi aldım. Evet ya, biz bu oyunu alırız.
Poco benim be.
Benim en güçlü oyuncum bu çünkü.
Hayır, karşı takımdaki Poco'yu. Elif'i öldürsenize ya.
Karşı takımda Poco.
Gerçekten şu ayıyı bombalarımla doğradım.
Aynen.
Ya beni öldürdü ayısı ya. Arkadaşlar Elif'in ayısı öldürdü.
Yardıma gelsenize.
Bu arada benim Nita'mın da normalde kupası çok yüksek. Yani Nita'mı da alabilirdim.
Aa, bayağı bir vurdu. Ya Efe şuna vursana.
Elif'in gücü az kaldı zaten ya.
Ya. Ben şu an kimlerle savaşıyorum?
Ne oluyor ki? Bir dakika, ben şu an duruyorum gücüm biraz yüklensin diye.
Ama hareket etmen lazım. Yoksa bekleme hatası verir.
Şuradakileri ben alayım. Şuradaki elmasları. Ya boş boş öldürmeyin insanları. Elması olanları öldürün.
Burada hiç elma falan yok ki daha. Farkında mısın?
Elif'i alın bir. Elif'i alın. Elif çok şey.
Aldım.
Ha. Ayısı var ya.
Allah!
Of, Elif'in ayısı var ya. Salmadı yani.
Görmemişim. Ayı görmedim.
Karşı takımın Poco'sunu alır mısınız?
Ben alırım.
Ben herkesi saldırıyorum.
Elif'i alın. Elif'te 2 tane elmas var.
Herkesi de doğruyorum.
Aldım.
Karşı takımın Poco'sunu alıyorum.
Oha! Karşı takım bir anda 14 elmas oldu arkadaşlar.
Ya hayır, Poco'ya dalın, Poco'ya dalın.
Bizim elmaslarımızı aldılar.
Nasıl oldu ya? Elif beni öldürdü ve bütün elmaslarımızı aldı.
Ve onlar kazanıyor şu an.
Kazandılar ya. Kazandılar. Bırakalım.
Saldırmam gerekiyor.
Bence ben Frank'i almalıyım.
Alper bırak, kazandılar. Aynen arkadaşlar, karşı takımın...
Ayı yüzünden alamadım.
Ben de Nita'yı alacağım.
Yoksa alırdım.
Sen Nita'yı al. Şimdi kararlaştıralım.
Ben seni öldürmem.
Bana en güçlü karakterim 15.
İlk önce şimdi savaşçılarımızı kararlaştıracağız tekrar. Ben şimdi Nita'yı alacağım.
Ben de Shelly'yi.
Benim en güçlü karakterim 15 rütbe olan Frank.
Benim Nita'm kaç rütbe söylesene.
Benimki El Primo. Dur bir dakika.
Bakalım.
6 rütbe mi? Hayır, 41 rütbe.
18 rütbe olan
Senin 5 rütbe.
Ha, seviyesi 5 evet.
Nita.
18.
Ben bu karakterle çok güzel oynarım. Ama elmas kapmamız lazım. Aha.
Hazır mısınız?
Hazır dedim ben.
Ya bir dakika. Ben bunu oynamak istemiyorum.
Ya neden? Bakalım etkinliklerde ne var?
Bence çift hesaplaşma olabilir.
Karanlık fantezilere gelin.
Bence şunu oynayalım.
Tabii.
Tamam, tamam onu oynayalım.
Bir dakika, ben sizi hemen davet ederim. Ben sizi davet edeyim.
Tamam, davet et.
Tamam diyoruz. Sen de.
Takım kodundan çıkamasın.
Tamam, çıktım. Arkadaşlar şimdi bu top oynayacağız.
Tamamdır, geldik.
Ama bu farklı bir top.
Tamam.
1 artı 1 artı.
1 artı 1 artı 2 artı 3.
İsterseniz şu i butonuna basıp bir bakın, çok saçma oyun.
Oha çok saçma.
Bakayım. Olsun, kabul edelim.
Neyse tamam, kabul ettim ben de.
Belki güzeldir. Alper neden Tuana normal top oynamıyoruz?
Evet, tekrar oraya bakacağız. Öyle. Hep ona basmak yok. Tamam mı? Çıkışa basmak yok.
Buz var karşıda ya.
Aha. Bitti.
Buz var karşıda.
Tamam.
Ve benim karşımdaydı.
Bakın şimdi. Ne yapacağımızı anladım. Şu direklerden götüreceğiz.
Öldürdü beni.
Bakın şu direklerden götüreceğiz. Anladınız mı? Evet bak böyle.
Yabomi.
Oha.
Yapıyorum.
Arkadaşlar bunlar bizi içi içi yerler.
Yukarıda bir tane gol. Ya hayır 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 hayır. Hayır. Aynısı tekrar olmasın ya.
Ya öldürüyor, öldük ya.
Olmasın. Ya.
Yabomi.
Aynısı.
Ya bu bir. Ya bu.
Bence normal şey maç yapmalıyız.
Ya zaten buz yani sonuçta. Buz yani adı üstünde.
Bence
Çocuklar
Bence normal maç seçin ya.
Alper direkt şu.
buna hiç bak.
Bunu yap.
Tamam hadi ödül avı.
İyi buton yok. Hazır basın. Rastgele bir tane oyun gelecek.
Bakalım.
Daha önce hiç girdiniz mi? Ben bunu daha önce hiç girmedim de.
Aa bak rastgele oyun. Bu geldi.
Ben gördüm.
Nereye gidiyoruz?
Şu mavi yıldız kapalı mı?
Şunu almaya. Şunu almaya. Oy bayağı vurdum.
Öldürdüler.
Bir de Besilo.
Arkadaşlar gelin şurada bir şey mi var? Yıldız mı var? Yok mu?
Hayır.
Öldüm ben.
Yok yok. Herkes de doğradınız ya. Buradan kaç.
Ya ben onu... Eşitiz.
Hadi.
Kazanıyoruz. Hadi.
Hadi yapabiliriz.
Eşit değiliz. Biz kazanıyoruz. Aa, dur bir dakika, internet dondu.
Arkadaşlar gösteriyorum size şu an.
Kaç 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 kaç.
Tamam, yapabiliriz.
Nereye gidiyorsun?
Kaç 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 kaç.
Ay benim 2 tane yıldızım var.
Bir şey söyleyeceğim.
Beni öldüremezsiniz.
El Primo'nun çok iyi bir tane özelliği var.
Hayır. Çabuk şeyi alın.
Kendisi hasar aldığında bir tane süper özelliği doluyor.
Biz kazanıyoruz.
Mini Diego var ya, onu alın, onu alın.
İyi bir tane özellik var.
Mini Diego'yu alın.
Şok.
Ya ben öldüm ama hala 24
Şok.
Ben mini Geo'yu
yıldızımız var.
Biz kazanıyoruz.
aldım.
Şu an eşit gidiyoruz. Şu an eşit gidiyoruz.
Hayır eşit gitmiyoruz. 1-0 öndeyiz.
Yapabiliriz bunu. Hadi. Hadi.
1-0.
Of, olmuyor.
Ateş edin. Hiç durmadan ateş edin.
Gıcık oldum.
Mini Diego. Alın şu Mini Diego'yu ya.
Çocuklar. Dalacağım. Dalacağım. Şu an herkes de benim önümden çekilsin.
Ya beni öldürdüler. Şu an 31 yıldızları var.
Allah! Wow!
Ama bizim 32.
Evet Alper mini Diego'yu al. Alper bir tane. Arkadaşlar 28 saniye.
37. Hayır.
Hayır, onlar kazanıyor.
Çabuk çabuk.
Durun, ben zıplama kullanacağım.
Hayır, kazanmayacaklar. Hayır, kazanmayacaklar. Kazanmayacaklar oğlum. Kazanmayacaklar.
Ya hayır, öldürdüler beni de.
Kazanamazlar.
Benimki yıldızlarım da gitti.
Mini Diogo gel.
39 yıldızları var. Arkadaşlar 42 yıldızları oldu. Hayır, kaybettik.
Hayır. Ya! Sinir oldum.
Bekle Eflin, gitme gitme gitme.
Arkadaşlar.
Maç bitti.
Kaybettik arkadaşlar.
Arkadaşlar ya maalesef kaybettik.
Tekrar oynayamazsın. Ben bir şey anlamam.
Hayır hayır ya, tekrar oynaya basmayalım. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bu tarz oyun videolarının devamı için lütfen videomuza like atıp kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.